Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Sıkıcı.
Boyun kaçmaz. Ne diyoruz kızım?
Sıkıcı.
Arkadaşlar Scary Teacher'a gelen ikinci güncellemedeyiz. Hadi oyunumuza geçelim. Geç bakayım canım. Anam çocuklar gene eğleniyor arkadaşlar. İlk bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Süperdi. Bu da iki. Aa, çarkıfelek kurmuşlar. Bu da kıskanç gene çatlıyor hasedinden. Aa, tavşanı aldı.
Çikolata tavşan.
Çarkıfeleği de aldı. Hepsi benim olacak. <laughs> Aa, bu çocukların ne suçu var be? Ayıp değil mi? Bu çocuklar burada oyun oynuyorlar. Evet arkadaşlar, ne diyor burada? Diyor ki kızım tavşanı diyor korkunç bir hale getir diyor. O tavşanı böyle yani o kadar kötü bir şey yapacağız ki.
Baba açıldı açıldı.
Nere açıldı? Bas canım, bas bas. Bas bir tanem. Allah'ım. Oynuyor muydu? Oynuyor mu? Gülüyor. <laughs> Önce nereye gidiyoruz? Tabii ki nereye? Buraya gidiyoruz. Aynen, burada ne vardı? Her şey olabiliyor arkadaşlar. İlk bakacağınız yer burası. Aha! O bu ne?
Kalp.
Böyle atıyoruz ya bunları. Tahtaya kızım. Sana ondan alacaktım ama sen ufak diye almadım. Şimdi alıp oynayabiliriz. Böyle atıyorsun, hedefi vurmaya çalışıyorsun. Şimdi arkadaşlar yani çok fazla bir şey bilmediğimiz için bölüm hakkında, o yüzden ne yapıyoruz? Odaları sırayla geziyoruz.
Baba şu şey gitmiyoruz ha. Şurası var ya.
Yıldız. Kızım hepsini gideceğiz. Hepsini hiç merak etme sen bak.
Yan bahçe var ya, oraya hiç gitmiyoruz.
Aynen. Bayağıdır yan bahçeye gitmiyoruz. Bu sefer yan bahçeye gidelim. Ama öncelikle bak. Düşünsene bundan aşağı kata iniyormuşum Bodrum'a. Abo! Orada da böyle değişik değişik şeyler. Yanda mı? Görmedi bizi. Şimdi burada da bir şey var mı? Yok gibi geliyor bana. Tamam. Evin sol tarafını bitirdik. Birinci kat sol taraf bitti. Şimdi dışarı çıkalım. Bir şey görebiliyor mu canım?
Ya yan bahçeye gidelim.
Yan bahçeye mi gidelim? Tamam, gidiyoruz. Bir şey diyeceğim. Şuraya bakmak istiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de orada siyah bir şey gördüm.
Siyah, her yerde siyahlıklar var ama bir şey Arkadaşlar siz de süper beğeniler bekliyoruz. Beğeni tuşunu çökertelim lütfen. Bol bol, yani bizden hızlısı yok. Bu Scary Teacher'ı çok hızlı oynuyoruz ona göre yani. Tamam, bunda ne varmış? Bu ne? Heyecanlandım ya. Bu hiçbir şey değilmiş. O zaman bodrum katına inelim mi?
Evet.
Bodrum'da ne varmış? Bir dakika.
Zaten kapkaranlık.
O da bodrumda. Hayır ya, değilmiş ya. Yalnız bu bodrum güzel ya. Ben bodrumu seviyormuş Roş.
Korkunç görünüyor.
Evinin altında böyle bodrum olsa saklambaç oynardık. <laughs> Eğlenceli olurdu. Vallahi. Bu ne? Aa! Bu şey böyle hava üflüyor. Çimleri temizliyorsun bahçende, ondan sonra böyle süpürüyorsun.
Evet.
Bununla ne yapacağız ki acaba? Hiçbir şey de yazmadı arkadaşım ya. Niye böyle yapıyorsun ya?
O zaman şimdi sağ tarafa bakalım. Mutfakta bir şey var mı? Mutfağa bakacağız. Mutfağa bakacağız da bu oradan ayrılmıyor tabii ki. Değil mi kızım? Niye ayrılsın değil mi? Kız kadının evi çünkü.
Evet. Ay.
Mutfağa girdik. Etrafa bak. Şu buzdolabının içine bakayım mı?
Bak. Sadece pasta.
Bu ne? Hop, neyin ne oldu belli değil. Bir daha mutfağa gelmiyorsun herhalde ha. Şu mum.
Mutfakta şu an şaka şaka.
Adu bu ne?
Ah.
Ahuni.
Huni ne?
Kızım huni ne biliyor musun böyle?
Bir şeyleri doldurmak için üstünden şey.
Bir şeyleri doldurmak için benden daha hızlı bir şekilde güzel. <laughs>
Ay.
Doğru söyledin kızım, <laughs> aynen. Şimdi o zaman devam edelim. Hiçbir
Pastayı yüzünü atsana.
şey, bir yazı bile daha çıkmadı biliyor musun? Demek ki bir şey daha var. Hiç yazı çıkmadı, farkında mısın? Bak 3 tane parça topladık ve hiçbir türlü yazı çıkmadı. Nereye çıkalım? Nerede bu? Aa! Aa!
Aa.
Abi gelme. Anam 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 geldi. Biz ne yapacaktık? Onu ona koyduk, onu şey yaptık. Ama devamında ne yapacaktık? Ya onu huni tavşana taktık ama bir yazı çıkmadı, anladın mı? Demek ki bir şeyler eksik kızım.
Evet.
Hayatımızda bir şeyler eksik. Bunları gidermemiz gerekiyormuş. Ne yapmamız lazımmış?
Yıldız alalım.
Kızım yıldızımız çok var. Utanıyorum kullanmaya. O kadar çok yıldızımız var ki sana nasıl diyeyim? Yani trilyon kadar yıldızımız var, bak çok var.
Ya aa. Aa.
Dur bir dakika. Yıldız mı alayım?
Evet.
Utanmıyor musun kızım yıldız almaya ya? Soru işareti şuradan tıkla. Oğlum bizim yıldızımız var. Ver bakayım canım. Aa, tamam onları bulduk. Tamam onu bulduk. Şunu ver. First doğru, tamam bunu da şey ettik. Şimdi başka. Aa!
Ne oldu?
Süpürge. Süpürge, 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 süpürge. Başka bir şey lazım değil. Süpürge lazım. Diğer ikisini bulmuşuz. Yusro süpürgeyi bulmamız lazım. Ben buldum.
Ne?
O tavşanın içine onlar var ya, böyle değişik değişik hediyeler koyuyorlar kızım.
Evet.
Tamam mı? Sonra bir şeyler yapıyorlar, bunu alıyorlar, patlatıyorlar falan filan, hediye oluyor bir şeyler. Değişik şeyler yani, anladım, o kadar değil.
Şekerler falan çıkıyor.
Biz o süpürgeyle içindeki şeyleri alacağız. İçine de bu okları koyacağız, anladın mı?
Bunları koyduktan sonra gerisini kim düşünsün? Mrs. T. <laughs> Ne olacak? İzleyelim görelim.
Evet.
Aa, bulduk işte bu, bak şimdi bak. Hah, şimdi git diyor ve çekimi başlat diyor, anladın mı?
Süpürge çok küçük elimizde.
Öyle duruyor kızım, büyük olsa ekranı göremeyiz yani, adam öyle yapmış. <laughs> Oyuncak süpürge gibi, Barbie evinin süpürgesi var ya.
Evet.
Şimdi neredesin? Mrs. T karşıdan gidiyor, ben buradan gidiyorum. O gidiyor, ben gidiyorum. Gidiyor.
Ay.
İnelim şimdi. İn abicim, bizi görmeden in. Şimdi evet. Şimdi aha bak. Oo bak, içindeki her şeyi çekti.
Evet.
Oklar koyayım mı?
Koy. Koy.
Koyduk. Tamam şimdi yeşilde bırak. Aynen. Orta derece. İttir canım. Çok ittirirsek tavşanı deleriz. Şimdi diyor ki honiyi de çıkar diyor. Raddı diyor. Bir sesti kaçabilirsin diyor. Bunu bu sesini kafasına fırlatayım mı?
Fırlat.
Bak şimdi çarkı feleği çevirebiliyoruz mu biz? Çok güzel ya.
Ya Mısır'ın kafasına şunu açsana.
Şundan alıp yazın video çekelim. Neyi?
Mısır'ın kafasına şunu aç.
Huni mi?
Evet.
Gelir satacağım kızım da ama yakalanırsak. Yakalanırsak Mrs. T canım gel buraya gel. Mrs. T gel buraya. Atamadım. Atamadım. Vallahi yakalanıyordu kızım ya. Pasta değil ki onu atalım. Çık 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 çık.
Ami.
Allah'ım heyecanlanıyorum. Çık gel be. Tamam senin için pasta atacağım dur. Atabilir miyim? Bak atamazsam bir daha böyle bir şey denemeyeceğim. <laughs> Ne oldu?
Gelecek gelecek.
Öyle yapıyor, kaç kaç kaç. <laughs> Ya ne var şimdi o pastayı böyle.
Aa!
O pastayı böyle göbeğinden alsan da buraya koysan. Buradan alınca içeride, burada durunca dışarıda oluyor. Ne fark edecek değil mi kızım?
Evet.
Yesin işte. Bence bölüm bitti. Oo! Dartlar var. Oo, hepsi yapıştı.
Aa!
Anam herkes geldi ya, mahallede kıyamet kopuyor. <laughs> Güzeldi bak. Son zamanlarda çok güzel güncellemeler geliyor. Böyle devam edin. Sizi tebrik ediyorum. <laughs> Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Lam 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 lam.
neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.